Türkiye'de. Bizim yapmamız gereken ne? Değerlere döneceğiz. Bak çok açık söylüyorum. Bu millet, bu devlet, ister Osmanlı'ya bakın, ister Türkiye Cumhuriyeti'ne bakın. Kendi değerlerine, dinine sarıldığı zaman destanlar yazmıştır.
Allah abad etmiş.
Kesinlikle destanlar ne zaman ki dininden uzaklaşmıştır, yöneticisiyle, milletiyle o zaman da abad olamamıştır.
Maddi ve manevi.
Kusura bakmayın, bunları konuşacağız. Şimdi çıkıyorlar. Ne zaman biz kendi değerlerimizden bahsetsek, o işte sen ne yapıyorsun, işte şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yok rejim aleyhtarlığına getiriyor. Yok laiklik elden gidiyor diyor, bilmem ne falan filan. E Amerika'ya geliyorsun, alnında haçla çıkıyor Dışişleri Bakanı. Ya böyle bir komedi olabilir mi? Ama adam değerine sahip çıkıyor. İnanç ofisi kuruyor. Senin burada muhalefet dediğin taife sabah akşam e, Diyanet İşleri Başkanı'na saldırıyor. Kendi değerlerimize döneceğiz. Bakın başka çaremiz yok. Niye? Yani hangi konuya bakarsanız bakın, tekrar söylüyorum, bu devlet, bu millet kendi değerlerine, dinine bağlandığı zaman iyi işler yapmıştır. Uzaklaştığı zaman da sıkıntı çekmiştir. Bu Osmanlı'ya da bakarsanız böyledir, Türkiye Cumhuriyeti'nde de böyledir.
Peygamberimiz
Kim yaptı İHA'ları, SİHA'ları? Kim yaptı yerli otomobili? Kim yapıyor burada bu kadar teknolojik gelişmeyi? Ya da Türkiye'nin uluslararası diplomasideki bu kadar başarısının sahibi kim? İmam Hatipli bir adam yaptı. Ve ondan rahatsızsınız siz. Neden? Değerlerine sahip çıkıyor diye. Demiyor mu? Erdoğan bir tane içki içseydi çok daha iyi cumhurbaşkanı olurdu. Bu kafayla biz mücadele ediyoruz ya.
Tüm sorun bu zaten ya.
ya bir, bir kadeh bir kadehle,
Bütün problem bu. Yazıktır ya. Ya bu millete yazık, biliyor musunuz? Böyle bir muhalefet de değil bu. Böyle bir değer düşmanlığını, din düşmanlığını, böyle bir medeniyet düşmanlığını biz hak etmiyoruz. Bunları da kesinlikle hamaset, mamaset falan diye kimse çarpıtmaya çalışmasın. Tekrar söylüyorum. Gelin bakın. Şu Türkiye'nin Tayyip Erdoğan'la beraber yakaladığı ivmeye bakın. Onun öncesinde Özal'a bakın. Orada hamleler vardır. Onun öncesinde dönün bakın işte Adnan Menderes'e, gene orada hamleler vardır. Erbakan'a bakın, gene hamleler vardır. Denk bütçedir, bilmem nedir. Yani ne zaman ki dikkat edin, kendi değerlerine, dinine döndüğü anda çok güzel hamleler yapmaktadır. Gel bunu anlat. Ama kimse kusura bakmasın. Bunların hepsi Siyonist ağzıyla konuşuyor. Biz ne zaman kendi değerlerimize dönsek, e, İmam Hatipler açıldı, yok bilmem ilahiyatların sayısı arttı. Vay sağda solda çok başörtülü gördük. İçki içmeyen cumhurbaşkanı var. Adamın derdi bu. Bu dert kimin derdi? Bu dert Siyonistin derdi zaten. Siyonist rahatsız İmam Hatip'ten. <clears throat> Siyonist rahatsız içki içmeyen cumhurbaşkanından. Sen kendi değerlerine dönmediğin zaman medeniyetinden tevarüs ettiğin o temel bilgileri ve uygulamaları nasıl gerçekleştireceksin? Anca böyle oluyor.
çünkü evet onlar çünkü bu millet aslına rücu ettiği zaman neler olacağını biliyor.
Bakın ya sen Fa- Fatih'ten bahsediyoruz değil mi? Fatih sadece bir kumandan değil ki. Fatih aynı zamanda çok iyi bir bilim adamı. O topları kendi döktürüyor zaten.
Elbette.
Arkasından gelenlere bakın. Bizim bütün padişahlarımızın, ceddimizin divanları var.
Hepsi şair, sanatla uğraşıyor, bilim insanı, yönetici. Ya böyle bir geleneği reddedeceksin sen. Ondan sonra da işte birilerinin yardakçılığıyla birilerine uydu devlet olmaya çalışarak başarı kazanacağını zannedeceksin. Böyle devlet olur mu ya?